Kanka bu kafamıza bomba atarsa senin sorunun. Bir patlatamadım. Senin kafanı sikeyim ya. Ne bak. Şurada bak. Sık ya. Bedava oğlum mermi. Ya kanka yüz otuz dokuz vurup ya. Ölme. Ya ölmüyor oğlum adam. Adam ölmüyor ve yürüyüp gidebiliyor ya. Nasıl oluyor? Öl. Lan beni görüyor ve bana sıkıyor sadece ya. <laughs> İnanılmaz ama. Dayanacak gücüm kalmadı. Kanka şaka mısın? Ya sikerim. Esenlikler. Bugün Battlefield'da dümenden Battlefield'da sağ sol yapma. Ya yine aynı map gel. Oğlum ben bıktım artık. Buradan çıkıyorum. Bu tarafta bar Osmanlı olayım da. Sürekli İngiliz aynı yerde oynayıp duruyorum.
Niçin buralara geldiklerine vakıfız.
Türk'üm Türk.
Petrolümüz için geldiler elbet. O kara altın ki belasıyla da nimetiyle de nicedir bu topraklarda.
Oy. Seslendirmeyi duyuyorsun, güzel.
Kara altın ki devletleri kılar imparator.
Kanka atlıyorum orayı. Çok <laughs> ya.
Our fleet has entered the Gulf and our forces are already on
Ha, girer girmez bir küfürle karşılaştık. Chat'i görüyorsun. Mangayı sikeyim. Mangadan nefret. Manga derken. Müzik. Oğlum sikim nereden geldi? Hocam şurada bir tane şey var ya. Bir dakika bir dakika kardeşim. Hemen ayağa kalktık diye. Hiçbir sikim göremiyorum ki ben. Aman. Ya ben şuna bir dürbün taksam mı ya? Oğlum herkes beni görüyor, ben kimseyi göremiyorum. Başlarım böyle. Neyi de vardı ki? Kanka bu kafamıza bomba atarsa senin sorunun. Bir patlatamadım. Senin kafanı sikeyim ya. Ya bu kadar beceriksiz olmayı nasıl becerdin? Bir bana salsana. Patlamış amına. Oğlum vurulmuyor ki. Bir ya. <laughs> Ya bu kadar da iyi oynamayın beyler ya. Ya oğlum o silah ne ya? Tarama M G alıp sıkıyorlar, böyle bir şey var mı ya? Özelleştir. Hocam bunlar ne? Ne diyorsun? Silah ayarlarken o maç şey bitti ama.
the Luck was...
Kaybettik. O kaleyi başına alırız bu arada. Bir. Oğlum bana
A sentry kit is available near your location.
şuradan bir tane lavuk sıkıyor ya. Uçağı da bir vursanıza kanka. Ben mi vurayım? Daha çok vuruyorum bu arada. Şununla vurun. Ha ne diyeyim ki ya. Ya seksen ne kanka ya? seksen ne ya? Bir vurayım ama.
We have
Kanka şu uçağı vurmayı düşünüyor musun? Aynen. Ya vuramıyorsan sal bence ya. Zorlama. Kanka uçak şurada, ne olur vur. Ne olur vur. Siber al. Ne bak. Burada bak. Sık ya. Bedava oğlum mermi. Adam hiçbir şey vuramıyor. Ya oğlum bu ya mermi çok az vuruyor bu silah ya. Baksana adam öldüremiyorum yani. Abi sniper'lı dibine gidip vurma işi.
Öldük. Oğlum bu haritada oynamak artık neyse Osmanlı. Neyse. Bu sefer bari bu taraftan oynayayım da canım sıkılmasın hocam. Ya aldım silahı bir baksana ya. Ben bu silahı nasıl tutacağım? Uçağı mermi tutma işi. Ya bu ne kanka, bu ne ya? Ya şu uçak o uçağı oyundan kaldırın ya. Çok kırık aptal o şey ya. Amına koyayım kafama attı bombayı. Ya kanka yüz otuz dokuz vurup ya A düştü.
We have lost objective apples.
B de düşüyor. Beni canlandırdığı yere baksana, düşsün diye B beni öteki kıtadan başlattı ama. Ben oraya gidene kadar zaten düşmüş olacak ki. Öleyim ben. Ölme. Oğlum çeviremedim ki. Ya on dört kill almış adam uçakla sadece. Öldürme olan asist. Ya ölmüyor oğlum adam. Adam ölmüyor ve yürüyüp gidebiliyor ya. Nasıl oluyor? Öl. Kanka adamın kafasından vurmadım mı ben? Ölmüyor oğlum adam. Kanka şuradan öleceksin galiba ya solundan. Ama haberiniz olsun.
Bu kesinlikle bir muhrip.
Bir.
Düşman gözcüsü.
Oğlum şurada adam. Öldürdüm. Oğlum zordu zordu zordu. İyi savunuyoruz lan şu an. Oğlum adamlar oradan giriyor ya. Aptal ya. Aa şurada şurada.
Bir sıhhiyeciye doğru bakıyorum.
Öldü. Bir tane daha var. Oğlum şurada adam. Lan mermi.
Davranın. Düşman hücum kıtası askeri.
Şurada bir. Ya ama beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Hocam adam uçakla on dokuz kill aldı. Böyle bir şey var mı? Beni kaldırsana kanka. Eyvallah. Oğlum burada niye toplanıyoruz? Şu tarafa nasıl ölmedin ya?
Bu bir düşman hücum kıtası askeri. Düşman makinalı tüfeği.
Öldü. Oğlum B'ye gidecek bu arada ya. B'ye bakan bakan yok. Oha kanka. Amına vurdu ya. Lan beni görüyor ve bana sıkıyor sadece ya.
Düşman muhribi gördünüz mü?
<laughs> İnanılmaz amına. Eyvallah eyvallah eyvallah. Biraz sürünerek gitmemiz lazım. Koş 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 koş. Öleceğiz yoksa. Abi adam bana kilitli ya. Böyle bir insan olamaz. Beni kaldırsa var ya kulenin tepesindeki lavuğu vururum.
Tamam öldü. Oğlum iyi savunduk lan. Adamlar. O neymiş oğlum? Şaka mısın sen ya? Hepsini benim üstüme saldı oğlum. Ne gitmiş? Geçmiş olsun. A'yı nasıl tutacağız? A'ya desteği koyarım kanka. A'ya oturacağız mecbur. O iyi, kırılması iyi oldu. Tamam. Bu bir. Bunu bir daha al. Gitti. Ama benim buradan M G'yi bir yere koyup aramam lazım. Şurada var. Ya, uçakla öldürme kanka beni ya. A'yı bu arada savunamadık. Taarruzla falan savunacağım. Bir kişi kaldı zaten. İyi aldık bari. Yine savunma işimi. Aynı yerimi savunuyoruz lan. Aa. Oğlum gözümün içine attım. Bu parlaklık ne ya? Oğlum tuzağı görüyorsun. Oha. Beynime yandım ama. Kendi tuzağıma patladı. O ne ya? <laughs> Dayanacak gücüm kalmadı artık yazmış. Ya bu adam ne ya? Bu adam ne? Yani bana mı denk geliyor yoksa harbi bana kilitli mi bu? Oğlum chat'teki <laughs> rollenmeye baksana la. Bir de yüzü daha indirdik. Eyvallah. Lan oğlum silah nasıl? Amına koyayım. <laughs> Chat'e bak ya. Ya DRETNOTUNU da sana da sokacağım. Oğlum bu neymiş? Takır takır vurdum onu. Oğlum bu sis ne amına? Ya kanka bu ne ya? Bu ne oğlum, adam hiç beni gör ben göremeden ölüyorum o adam. A düştü bu arada. A'ya hiç gitme. Sikerler. <laughs> Yani bu adam hile bu arada. Bir tane daha ölürsem alt F dördü koyuyorum. Yani DRETNOT'a ölürsem. Git bir daha.
We have lost objective butter.
Abi B'yi kaybettik ama A'yı aldık olsun. O aptal Dreadnought gelir beni vurur amına koyayım. Kanka şaka mısın? Ya sikerim böyle oyun.